Hem doğal hem de hesaplı sebze meyve yemek isteyenler artık çözümü balkonda bahçecilik yapmakta buluyor. Özellikle salgınla birlikte sağlıklı yaşama yönelim fide ve tohum satışlarını arttırdı.
Domates, biber, salatalık, maydanoz. Doğal ve bütçeye uygun beslenmek isteyenler balkonda tarımı tercih ediyor.
Yeşillik de kalmadı. Her yer İstanbul zaten beton, beton yığını. O yüzden aldık balkonlarda yetiştirmek için.
Maydanoz ektim, e, roka ektim, dereotu ektim. Şu anda pembe domates aldım. Üretim olmayınca e, mecburen marketlerden alıyoruz ama diğer türlü hem ucuz oluyor. Bir de toplaması, hani dalından alıp yemesi çok güzel oluyor.
En güzeli onu kopardığınız zaman. Dalından koparıp yemek aldığımız zaman da hakikaten lezzetini, tadını alabiliyoruz.
Salgınla birlikte artan sağlıklı beslenme düşüncesine meyve ve sebze fiyatlarındaki yükseliş de eklenince evlerin balkonlarında yapılan tarımsal faaliyetlere ilgi arttı. Öyle ki geçen seneye oranla tohum ve fide satışlarında iki kat artış var.
Geçen seneye oranla çok daha hızlı bir satışımız oldu. Geçen sene yaklaşık iki buçuk üç ayda sattığımız sebze fidelerini şu an yirmi günde tüketmiş durumdayız. Kendi bahçelerinde veyahut da kendi balkonlarında bu hobi bahçeciliğine ve sebze yetiştiriciliğine eğilim sağladılar.
Sebze ve meyve fideleri üç lira yirmi beş kuruşa satılıyor.